Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, gördüğünüz gibi oyunun en yakışıklı kurdu olan Alexsandro Hyde oynayacağız arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi hop lan abi adam ölmedi lan. Arkadaşlar bu kurt e, neydi onun ismi? Matt Baker Hyde'ın ya aynı versiyonu. Öyle söyleyeyim sana. Şöyle bir tane aldık. Güzel. Bakalım başka kim gelecek. Ee, bu kurt gerçekten hızlı. Ee, O G kurdu olarak da tanınabilir şeyde. Ee, nasıl desem size. Joy Game'de. Hop. Şöyle bir tane hop. Öldü. Bu da öldü. Aa, onu alamadık lan. Abi odada iki kişi var şu anlık. Şöyle ee, bir tanesi hayalet kurt. O belli oldu. Bir dakika, burada mı lan? Nerede bu? Buralarda bir yerlerde. Burada bir yerde arkadaş. Ama yok. Aa. Bir taklaya gidersin sen. Gittin. Güzel, nice. Hayır, ben kolay kolay ölmem. Bir kükresem, bir kükresem bana yeterliydi be kardeşim. Kükrememe izin vermedi. Ee, kurt güzel ya. Abi çok yakışıklı yani, bir tipi var. Gel buraya gel. Şöyle bir tane daha takla yesen zaten bittin ya. Şöyle bir takla daha ye. Çok güzel. I am the king. Şöyle bir takla daha yedin mi sen? Çok güzel. Abi karşıya bir kişi daha girse. Gel. Şöyle bir tak. Takla lan tak. Şey, bir pençe daha yese var ya, öldü. Direkt öldü arkadaşlar. Abi kurdun şekli efsane. Şöyle bir kükreyelim. Nerede bu arkadaş? Nerede lan bu? Kaçtı. Oğlum nereye gitti bu? Allah Allah.
Bu bence gene hayalet aldı. Aha. Bir kişi Pedro Gomez girdi. Gel. Oğlum takıldı lan. Hadi yırttı. Neredesin? Nerede lan bu? Allah Allah. Kayboldu lan adam. Şaka gibi. Neyse biz Pedro... Aa, Pedro Gomez çıkmış. Nerede bu? Allah Allah. Abi çıksana lan ortaya. Neredesin? Korkak. Aa, düştük lan. Düştük lan. Düştük lan. Adam bizimle oyun oynuyor. Neyse. Şimdi çıkacak karşıya. Allah Allah. Burada. Kükrüyor da. Allah Allah. Çık lan. Bize böyle top atalım abi birbirimize, ne yapalım? Ben seni düşüreyim mi şimdi? Bir birbirimize oynayalım kanka biz. Aha burada. Ya hemen kaçıyor bak. Orospu. Orospu. <laughs> Yavşak. Şimdi göreceğiz bakalım foyalarını, edisini, büdüsünü. Bu haritada kurt oynamak zevkli yani arkadaşlar. Şöyle bir şöyle bir çıkışa, şöyle bir takla, kafa yedi. Hop. Neredesin? Lan oğlum ya. Bizim adam sıkıntılı ya. Oynayamıyor.
Oğlum bu uyandı mı, yanımda mıymış? Oyna lan biraz. Bakalım şimdilik şöyle. Abi şöyle hızlı koşarsak şuradan. Şöyle bir baskın yapsak. Neredeler lan? Arkalarından gidelim. Babaş. Oğlum kaldı lan. Şöyle bir takla hop. Çok güzel. <clears throat> Biz de biz aldık. <clears throat> Nice. Very very nice. Yani şu an güzel oynuyoruz. Bir iki kişi daha girse şöyle oyuna çok güzel olacak. Hatacak olacak. Ama girmiyor. Wolf kill. Hop, tek taklaya gitti. Güzel. Şöyle bir tane. Lan oğlum onu ben alacaktım lan. İbne. Onu ben alacaktım. Neyse lan, döndürüyoruz. Döndüreceğiz. Alacağız biz bu maçı. Alexandro'yla alacağız yani biz bu maçı. Bu ibne de hızlı koşuyor yani. Bunun dirilişi de iyi. Hop. Gel gel gel. Hop. Öldüm öldüm. Öldüm. Hadi be. Çok ama çok az canı kaldı ama. Adam aldı zaten. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Arkanda değil miydi oğlum? Ben öyle gör. Karşı tarafa üç kişi girdi. Güzel. Ben beğendim. Şöyle bir oğlum. Hadi be, hadi be, hadi be. Ulan alamadık. Silahla geliyorlar. E, adamların elinde Legend var. Bizimki cırt. Başına fall back, fall back deyip durma lan. Şöyle şuradan girdim, tamam. Şöyle tek tek alacağım şimdi onları. Oo! Şöyle. Ay! Oğlum takla atmadı. Takla atmadı. Takla atmadı. Takla atmadı ya. Abi çok hızlı kurt ya. Şey yapamıyorum. Küçük yer ya bir de. Ah, olmuyor. Abi bize de bir kişi daha girdi. Güzel.
Lan karşı tarafa geçti. Niye ya? Niye ya? Şöyle şuradan girdim. Güzel. Şöyle. Şöyle bir dakika. Bir kükre. Oğlum nereye gitti la bu? Hemen. Şöyle bir tane. Hop, güzel bir takla. Bunlar sağlam oynuyorlar. Şöyle bir tane takla. Bir tane daha takla. Lan bir taklayı öldüydü ama arkadaşı gelmiş. Evet, bize bir kişi daha girdi. Güzel. dörde dört eşitlendik şimdilik. Hadi bakalım. Ey mi yaman, bey mi yaman göreceğiz. Göreceğiz moruk. Kükreyin, kükreyin, kükreyin aslanlarım benim, kükreyin. Şimdilik. Şöyle şuradan. Gir abi. Çok güzel. Hop. Hop. Bir takla daha. Ama ooo. Kaç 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 kaçamadım be. Böyle olmuyor arkadaşlar. Bak kaybediyoruz sürekli. Ben şu müptezeli şuradan bir kere alayım. Şöyle güzel. Oo! Benim çok yanlış yere girdim. Çok yanlış yere girdim. Hata yaptım, hata yaptım. Abi gene dörde üç. Bizim adam A F K ya. Oo, oo, oo. Gel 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 gel. Ben şunu alacağım, şunu alacağım. Alamadım, alamadım. Adamlar çok güçlü. Bizimkiler hiçbir bok yapamıyor. Çok sinirleniyorum ya. Bizimkiler hiçbir şey yapamıyor. Al ikiye ikiye düştük. Bizimki A F K, A F K. Of ya, yok böyle bir şey ya. Sinirlendim şu an. Gelin lan. Şöyle bir, oğlum o nasıl bir bombaydı lan? Şuradan girdi. Dur. Şöyle bir şarjörü değiştir. Gel lan. Abi tek başıma ben ne yapayım burada? Ne yapayım artık ya? Tek başıma ne yapayım? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Tek başıma ben ne yapabilirim burada? Çok sinirlendim şu an. Bizimki hala A F K. Gel abi. Gel abi.
Oo abi bizimkiler oynayamıyor. Ben de oynayamıyorum onların yüzünden. Abi son el zaten aldılar adamlar. Ne güzel oynuyorduk. Baksana abi, baksana. <laughs> beş kişi dalıyor bana. Bizimkiler nerede Allah bilir bak. Ha, biri A F K zaten, biri burada zaten. Sinir olduğum tek şey şu ya. Ha bak adam burada bekliyor. Yani oyuna madem oynamayacaksan niye giriyorsun güzel kardeşim? Hasbinallah. Neyse arkadaşlar, moralim bozuldu, oynayamadık. Ee, zaten karakteri tanıtmak amaçlı bu videoyu çektim. Ee, karakter gördüğünüz gibi yakışıklı bir karakterim. Şöyle menüden de göstereyim size. Ee, nerede o? Power. Heh. Gördüğünüz gibi karakter bu. Nerede yazıyordu bu karakterin ismi? Alexandro der Ricardo Hyde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu karakterimiz. Kurt da aynı bu şekilde. Şekil kurt. Buz kurt hesabı. Ee, arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun.